Kardeş sen vurdun sandın da ben vurdum onu. Şöyle bir güzel kill geldi. Kim sıkıyor? Kardeşim otur kalk yapıyordu be. Keşke vurmasaydım. Barış imzalamak istiyordu. Kardeş. Vay vay vay, paslanmamışız kardeşim. Canlarım şöyle bir odaya girdim. Hop kardeş. Aldım intikamımı ama. M4 Safir desen. Aa, burada yer varmış lan. Güzel, artı 6 bu arada. Avukta falan da vardı. Ben M4'ü çok seviyorum abi. Çok da yakışıyor buna açıkçası. Bu arada M9 3R'da da var. Çok güzel bir desene benziyor. Ben severim böyle sade desenleri. Direkt ilgimi çekti. Kardeş arkadaki kaza kurşununa gitti. Ucundan kafası görünüyordu ama aldık yine de. Aynı yere geliyormuş la burası. 4. Güzel güzel. Güzel başladık. Keşke kill sayıcını da çıkarsaymışım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi M4 yıkıyor be. Materyal yok da artı 7 basmak için. Tehlikeli tehlikeli. Güzel. Var mı başkaları? Mermi bitti lan. 7 mermi. Son 7 mermi. Olsun, M9 3R var. Bunu silahını alayım. Bundaki de normal FNF al. Bir de bunun prosu vardı. Güzel. 8'i yaptık. Şimdiden. Aha. Ah be. Tekrardan selamlar dostlar. Sizlere bir mouse göstereceğim. Biyotek bilişim güvencesiyle. Bu arada 36 ay 7 lira taksitle dahi alabiliyorsunuz dostlar. Biyotek bilişim biliyorsunuz zaten %100 mağaza puanı var. Gerçekten internet alışverişlerinde bu zor bir puan. Mouse'a gelecek olursak BioGame'in Giant model RGB mouse'uymuş. 10.000 DPI veriyor. 12 tuşlu örgü kablolu 2x tuş optik tuşu varmış. Bunlardan falan bahsediyor canlarım. Buradan bakın full aydınlatmayı falan görebiliyorsunuz. RGB bir de örgü kablolu. Yani örgü dediği daha sağlam kablolu. Gerçekten güzel bir mouse'a benziyor. Bilmiyorum hoşunda gitti mi? Yani gaming mouse makro tuşları için falan <laughs> ideal bence abi. Şöyle makro oyunlarda çok işe yarar. Bu kadar makro tuşlu. Gördüğünüz gibi şöyle hoş bir kutusu var canlarım. Bize göndermişler. Teşekkür ederim buradan Biyotek Bilişim'e. Mouse güzel duruyor. Kutusu da güzel. Çıt çıtlıymış. Çıt çıt basarak açıyorsunuz. Bakın bu şekilde canlarım. Almak isteyenler için açıklamaya link bırakacağım ve dostlar orada uygun fiyata webcam ve bir de tekrardan bir mouse daha koyacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videomuza devam ediyoruz. Haydi bakalım. Var mı başkası? Adam kayboldu. Adam kayboldu. Gördünüz mü canlar? Fake attı bize. Neler oluyor Zula? Güzel. Buradan çıkış varmış.
Silah sesleri. Nereden geldi? Bir doğdu. Hadi bakalım. Ritim show. Bir tık canını yedim. Arada kaldım. Oğlum mağazayım. Ah, şimdi çıktı. Orada hesap bir şeye takıldı. Haydi bakalım. Mahzendeyim yine. Bu da yeni pompalı canlarım. Bir uçan gelen. 2. Bu arada Deagle bir tuhaf. Değişmiş, animasyon değişmiş. Almış mı, bana mı öyle geldi? Ama alışmak zor olacak. Hayır hayır hayır. 15 canım. 15 can. Devam devam devam. Bir kişi daha alırız. Güzel. Ay, kim sıktı? Ah be, oysa ki iki kere vurmuştum. Çok az can var. Aa. Hadi bakalım. Ah be canım be. Vurmuştum da. Haydi canlarım. Bunda da pompalı var. Kardeş sen vurdun sandın da ben vurdum bunu. Şöyle bir güzel kill geldi. Kim sıkıyor? Kardeşimiz otur kalk yapıyordu be. Keşke vurmasaydım. Barış imzalamak istiyordu. Kardeş. Göster lan. Ya bu ne biçim harita ya? Ne biçim harita ya? Orada ağır çatışma içindeyim. Adam geldi sinsi gibi, solucan gibi oradan bir yerden çıktı ya. Avuga aldım. Avukta da var. Aha. İntikam alındı. Şekilde böyle. Abi avuk çok seviyorum ya. M4 ile beraber favori silahlarım. MPT de güzel ama bir türlü alışamadım MPT'ye. Güzel. Dörtlü.
Ekmeği balık kaymağı bizim oldu. Kim sıkıyor? 3 4. Güzel. Mermi değiştiriyordum. Bomba geldi. Ah! Alıyordum onu da, çok az canım kalmıştı. Adamın da iki canını bırakmışım be. 2. Kim sıkıyor? 2. Öldük. No mercy. Merci beaucoup. Adam az önce oradan Deagle'la vurdum. Tam şöyle duruyordu. <laughs> Yılan. Ama harika mekanmış lan burası. Arka yönünü korursan. Ay. Hem adamlar sizi zor görüyor. Şu ana kadar en güzel mekanlardan biri oldu hoşuma giden. Ama mermim bitti kardeş. Ses kasıyoruz ya. Biri geliyor. Hadi bakalım. Bunun silahını alayım. Oraya gideceğim yine. Ah, kaçamadım be. Ne oynadık orada be. Lan nasıl yakaladı be. Oraya nereden gidiliyor acaba? Ama güzel mekanmış. Ha? Kardeşim. Burası mıydı lan orası? Vallahi burası. Vallahi geldim. Burası nereye çıkıyormuş? O bakar geri, merak eder. Kurşunlar nereden geliyor diye. Ha, biliyorum. Az oynamadık bu oyunu. Çok iyi vurdu. Adam dibimizdeymiş be. Güzel. Ah! Lorke. Bomba geldi. Kardeş. 4. Lider olabilir miyiz? Zor ama bir ihtimal. Bir şey imkansız değil. Ölmeden 3 kill daha alırsak. 96 98 öldüm be. Ah be. Son 4 kill almam lazım. Ölmeden. Hızlı bir şekilde. Gitti. Gitti çünkü çok vakit kaybettirdi bana burası. Neyse, sağlık olsun.
Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yere attı bizi. <laughs> Olsun canlarım, güzel oynadık, fena oynamadık. Zula videoların devamı gelmesi için de yorumlara görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın inşallah. Umarım keyifle izlemişsinizdir dostlarım. Şu anda Yiğit'in hesabındaydım. Bilmiyorum nasıl oynuyorduk, nasıldık, beğendiniz mi, özlediniz mi? Özel bir teklif gelmişler. Şurada bakalım. 3 liraya diyor. Bayağı bir kasa veriyor. Premium desteği veriyor. Abi Zula'nın geldiği düştüğü hallere bak be. Aga be, yazık oldu ama ne yapalım, sağlık olsun diyelim. Allah'a emanetsiniz.